Olarak Pager elini bile kullanmadan sadece beynindeki sinyallerle bu oyunu oynayabiliyor. Çünkü onun beynine yerleştirilmiş bir çip var ve izlediğiniz görüntüler bu konuda yapılan en ileri seviye deneyde kaydedildi.
Vay
Bunu nasıl yapıyor
Makaklar
anasını satayım la.
böyle ya?
insanlarla beraber en yaygın primat cinsi.
Oha.
Köpeksi maymun ya da şebek olarak da biliniyor. Hayvan deneylerinde, özellikle sinir bilimde görsel algı ve görsel
Kanka maymun videoları bir tık sıkıntılı oluyor Çağrı. Dikkat et de yine de.
Nasıl?
Maymun videoları bir tık sıkıntı oluyor.
E sen YouTube'da otuz bir çeken maymunu izletirsen sıkıntılı olur kardeşim.
Maymun pipisi olur.
Burada deneysel maymun bunlar.
Ben ben öyle bir şey izletmedim.
Normal boş maymun değil yani.
Maymun götünden banlanırsan ben seni burada görürüm amına koyayım.
Maymun götünden niye banlanayım ya?
Tamam devam et devam et.
Bizi Samet götü bile banlatamadı. Maymun götü mü banlatacak? <laughs> O nerede ya Samet götü gelsin.
<laughs>
Bir Discord'a gelsin bakalım.
sistemlere ilişkin deneylerde çeşitli makak türleri çok yaygın olarak kullanılıyor.